Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, bayan yeleği, çocuk yelekleri, atkılar yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var. Gri tonlarında ipim. Şöyle değerli izleyicilerim, bakın örneğim harika. Bundan bayan yelekleri, dediğim gibi çocuk yelekleri, her şeyi yapabilirsiniz. Şimdi bugün sizlere şöyle düz örnek düz olarak anlatacağım. Zaten örneğimiz dört ilmek üzerinden oluşan bir model. üç tane burada düzümüz var. Aralarında da birer tane aroşamız var. Örneği de aynı. üç ilmek arada bir aroşa. dört ilmek üzerinden oluşan bir model bu. Hemen örneğime başlıyorum. Ara ara da e, sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz. Şöyle modelimiz burada dururken biz de e, örneğimizi hep beraber başlayalım değerli sevgili izleyicilerim. Şimdi ilmeklerimi attım. Yapacağınız modele göre alt ucu lastiğini ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben e, hemen örneği sizlere anlatmak istiyorum. Bakın ilmeklerimi şöyle attıktan sonra hiç örmedim. Arka yüzden modelime başlıyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Üç tane de ilmeğimi ters örüyorum. Arka yüzde. Bir düz, üç ters olarak örneğimize başlıyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde kenar ilmeğimden sonra bir tane burada araşa örüyorum. Arka yüzde ters diyoruz, yani ön yüzde araşa diyoruz modelimize. Şimdi burada üç tane düzüm var. Bakın. Bu üç düzün şöyle net olsun gösterelim. Ben boyunda ördüğüm için şöyle bakın. Baştaki ilmeği ortaya geçirdim. Yani birinci ilmeği. İkinci ilmeğimi de en başa geçiriyorum. Sonra üç tane ilmeğin içinden bakın şöyle dolaylı yollardan bir doladım, iki, bir ilmek daha çıkarttım, üç. Şimdi bir tane burada araşa ördüm, ters örgü. Yine ikinci modelim için aynı şekilde bakın. Şu şekilde İlmek değiştiriyorum. Ortadaki ilmeği en başa alıyorum. Sonrasında üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkarıyorum. İki tane örneğimi bu şekilde yapıyorum. Yine arada bir araş ördüm. Şimdi üç tane de ilmeğimi düz örüyorum. Bir araşa. Yine aynı şekilde bakın. Örneğe geçiyorum. Örneğim için ne yapıyorum? Baştaki ilmeği ortaya, ortadaki ilmeği en başa aldım. Burgu yapar gibi. Sonra üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkarttım. bir, iki, üç. Bir araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüze geldiğimiz zaman arka yüzde de görüldüğü gibi örüyorum değerli izleyicilerim. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters olarak devam ediyorum. Kaç ilmeğimiz olursa olsun aynı şekilde örüyorum. Bir düz, üç ters. Sıramı bitiriyorum. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde yine bir araş ördüm. üç tane ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç. Yine bir araş ördüm. üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Ön yüzde bu sırada hiçbir işlem yapmıyorum. Bakın üç düz, bir araşa, üç düz, bir araşa olarak sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka yüze geldim. Arka yüzde de görüldüğü gibi örüyorum. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters. Arada siz örneğimi yakından izleyin. Şimdi ön yüze geldiğimiz zaman tekrar örneğimizin e, tekrarını yapacağız yani. İkinci örneğimizi. Hem kolay hem de zevkli değerli izleyicilerim bir örgü bu. Şimdi bakın bir örneğim burada yapmıştım. Şimdi ikinci örneğe başlıyorum sevgili izleyiciler. Dört sıradan oluşan bir model bu, arkalı önlü saydığımız zaman. Şimdi bir araş örüyorum. Sonra üç tane ilmeğimi bakın. Şöyle ortadaki ilmeğimi en başa alıyorum. Sonra üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkartıyorum.
Ve bırakıyorum. Bakın bir örneğim oldu. Arada bir araşı ördüm. Şimdi tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Hani isterseniz böyle ilmekleri değiştirmeyebilirsiniz. Ben e, az önce de söyledim. Boyunda ördüğüm için ilmeklerin düz gelmesini istiyorum. Bakın şu şekilde yer değiştiriyorum. Elde örenler için düz geliyor zaten ilmekleri. Bakın iki örneğim oldu değerli izleyicilerim. Şimdi arada üç tane ilmeğimi de düz örüyorum. iki, üç. Yani devamını yapmak istediğimiz için burasını size böyle anlatmak istedim. Şimdi tekrar aynı şekilde bakın üç tane ilmeğimi bir ikincisiyle yer değiştiriyorum başta. Sonra en başa aldım. üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkarttım. Bir araşı örüyorum. Sonra tekrar bir örnek daha yapıyorum. Aynı bu baştaki gibi. İki örnek. Arada üç tane düzüm var zaten. Şimdi arka yüze geldiğimiz zaman da arka yüzde görüldüğü gibi örüyoruz. Düzleri düz, yani bir düz, üç ters olarak devam ediyorum. Bir düz, üç ters. Ben böyle sıramı tamamlıyorum. Siz o arada örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip bugünkü videomu tamamlayacağım değerli izleyicilerim. Yani çok uzatmamıza gerek yok. Aynı zaten. Ve sıramı tamamladım. Bakın şöyle. Bir de şöyle görelim. Bakın başta iki örneğimizi yaptık. Arasında düzü var. Şu şekilde diyelim. Bakın şu şekilde burayı bir örnek daha, sonra düz. Hep dört ilmek üzerinden oluşan bir model bu. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Beni izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, örgüyle ve sevgiyle kalın diyorum.